Türk Devletleri Teşkilatı'na üye devletlerin Dışişleri Bakanları da Kazakistan gündemiyle bir toplantı gerçekleştirecek. Kazakistan'daki protestoların başlamasının ardından Türk Devletleri Teşkilatı dönem başkanı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan üye ülkelerin devlet başkanlarıyla bir görüşme gerçekleştirmişti. Bu kez Dışişleri Bakanları görüşme yapacak. Çevrim içi toplantıya Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkenin Dışişleri Bakanlarının yanı sıra gözlemci devletlerin Dışişleri Bakanlarının da katılması bekleniyor. Çevrim içi düzenlenecek toplantıda Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bir konuşma yapacak. Kazakistan'daki gelişmeler değerlendirilecek. Çavuşoğlu yaptığı değerlendirmede toplantının neden daha önce yapılmadığına ilişkin bir değerlendirmede bulunmuş. Kazakistan Dışişleri Bakanı'nın talebi üzerine toplantının salı günü yani bugün yapılmasının planlandığını aktarmıştı. Kazakistan'ın olmadığı bir toplantıda bir değerlendirme yapmanın doğru olmayacağını söylemişti.